Çalıştıralım seni, yapacak değil. Ya doğru yer eğri yer. Ben, ben sonuçta ben doğru olduğunu, yani doğru bildiğimi yaparım. Ee, sonuçlarımız da olumlu olursa doğru adam, doğru e, eğitim mülakat taktikleri, ondan sonra doğru çalışma ortamları ve doğru bir şirket, hepsi bir araya geldiğinde geçiyoruz zaten yani. Hı. Benim, benim sayemde geçtim bir numarayı da. Kardeş bunu her yerde söyleme. Şımarıyorum sonra. <laughs> Teşekkür ederim. Bak ne güzel biliyor musun? Ee, benden ders almayıp, eğitim almayıp ondan sonra bunları her yerde zikreden adamlar var. Murat Hoca'nın videoları sağ olsun izledim, geçtim diyor. Bir de benim öğrencim olup geçtikten sonra sırra kadem basan, neredesin, ne yapıyorsun kardeşim, bir haber ver, bir el et, en azından kokpitten bir fotoğraf at değil mi? Hocam sevgiler falan de. Hocanız da bir sevinsin değil mi? Şu şuncağız. Artık elli yaşı gelmiş, bir ayağı çukurda, kaç sene daha yaşayacağı belli değil. <laughs> Şu adamcağızı bir sevindirin değil mi? Yok. Üniformayı giyer giymez değişiyor. Bak beyaz olmak isteyen zenci aile fıkrası var. Rüyasında görüyor zenci ailenin babası, diyor ki baskılardan sıkılmış. Bilmem nerede ırmak varmış. Karşı kıyıya yüzerek geçersek beyaz oluyormuşuz. Neyse gidiyorlar bunlar ırmağa. Diyor ki çocuklarım, hanım benim için önemli. Önce ben yüzeceğim. Arada timsahlar var. Geçebilirsem beyaz olursam sizi de çağırırım. Siz benim için önemlisiniz diyor. Atlıyor, yüzüyor, yüzüyor, geçiyor, başlıyor beyazlamaya. Daha tam siyah, e, beyazlamadan siz de atlayın yüzün diyor. Hanım atlıyor, yüzmeye başlıyor. Ondan sonra tam o sırada hanım da geçiyor, da beyazlamaya başlıyor. Diyor ki çocuklara siz de atlayın, siz de yüzün çocuklar diyor. Bizimkisi bu arada beyaz olmuş. O sırada timsahlar çocukları yemeye başlıyorlar. Kadın çığlık çığlığa kurtar beyefendi, beyim diyor, bey kurtar çocukları, babasısın bunların bilmem ne. Bırak o zencileri boş ver ya diyor. Şimdi o hesapta o hesap. Karşı kıyıya geçer geçmez diyor ki boş ver o zenciyi ya falan diyor. Yani siyahi demek lazım. Özür dilerim zenci dediğim için. Affetsin beni Social Justice Warrior'lar bu videom için ama yani ağız alışkanlığı. Yani çok affedin beni artık. Yani affınıza sığınırım sevgili YouTube ve şeyler, editörler, ne diyelim. I beg your pardon falan. <laughs> Ya ne diyelim abi? Yani ben elimden geleni yaparım. Sen istiyorsan sorun yok. Yok tamam, elimden geleni yaparım. Sorun yok yani. Peki. Güzel. Nereden başlıyoruz?